Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere idgam konusundan, idgam bahsinden idgam-ı mütecaniseyni anlatmak istiyorum. İdgam-ı mütecaniseyn mahreçleri aynı fakat sıfatları farklı olan harflerin belirli şartlar dahilinde bir araya gelmesinden kaynaklanan bir idgam çeşididir. Mahreçleri aynı dediğimiz zaman 3 tane harf grubumuz var. Birincisi A, Del ve T harfleri. 3 harfimiz de ağzımızda aynı bölümden, aynı mahreç noktasından çıkan harflerdir. İkinci grubumuz Z, Del ve S harfleri. Üçü de peltek olan ve yine ağzımızdan aynı mahreç yerinden çıkan harflerdir. Üçüncü grup ise B ve Mim harfleri. Bunlar da ikisi de dudak harfidir. Baktığımız zaman B harfinde itbak sıfatı var, isti'la sıfatı var, öne çıkan. Ama del harfinde iki sıfat da yok. T harfinde de bu iki sıfat yok. Ayrıca B ve del'de galgale sıfatları var ama T harfinde galgale sıfatı yok. Dolayısıyla bunlar sıfatlar açısından farklılaşan harflerdir. Aralarında sıfat farkı vardır ama ağızda çıktığı noktada bir farklılık söz konusu değil. Aynı. Burada dikkat edeceğimiz şey birinci harfimiz hareketsiz yani cezimli, ikinci harfimiz harekeli olacak. Örneklere baktığımız zaman bunu daha iyi anlayabiliriz. Abettüm dediğimiz zaman dal harfinde cezim var. T harfinde ötre var. İki harf peş peşe geldiği için burayı idgamlı okuyoruz. Dal harfini T harfine birleştiriyoruz ve dönüştürüyoruz. Tam bir T harfi oluyor. Abettüm. Buradaki galgale özelliği kayboluyor dolayısıyla. İdgam yaptığımız noktada galgale ortadan kalkıyor. Yani idgam galgaleye mani oluyor. Abettüm şeklinde okunur. Esgalet da'avallâhe'ye baktığımız zaman T harfi dal harfine gelmiş. Yani cezimli bir T harfimiz var. Peşine dal harfi var. Burada T harfini dal harfine dönüştürüyoruz ve birleştiriyoruz. Dal harfini şeddeli bir şekilde okuyoruz. Esgalet da'avallâhe, esgalet da'avallâhe şeklinde okuyoruz. Birinci grup harften dal ve T harfiyle alakalı iki kelimemizi örnek verdim. Diğer harflere baktığımız zaman Burada da me ferrattu örneğimizde Ta harfi cezimli, peşine gelen bir T harfi var. Ta harfinde baskın olarak isti'la sıfatı ve itbak sıfatı mevcut. Önce Ta harfi geldiği için Ta harfindeki bu baskın olan sıfatları idgam yaparken tam olarak birleştiremiyoruz. Dolayısıyla burada nakıs bir idgam yapıyoruz. Yani eksik bir idgam yapıyoruz. Me ferrattu derken Ta harfinin o kalınlığını veriyoruz. Ta harfinin mahrecine dilimizi koyuyoruz. Ancak çıkışta devamında T harfine geçerek T harfinden çıkıyoruz. Me ferrattu şeklinde çıkıyoruz. Me ferrattu şeklinde çıkıyoruz. Burada da aynı şekilde galgale sıfatını düşürüyoruz. Yani idgam yaptığımız zaman galgale yapmıyoruz. Besat T aynı şekilde Ba harfine giriş yapıyoruz. Kalın T harfinden ince çıkıyoruz. Besat T şeklinde burada da nakıs idgam yapıyoruz. Ve galet taifetün. Ve galet dediğimiz zaman burada bir cezimli T harfi var. Devamında bir Ta harfi var. T harfi daha zayıf bir harf olduğu için Ta harfinden bunu tam bir idgamla Ta'ya dönüştürüyoruz. Ve galet diye demiyoruz da ve galet ta diye bu T'nin yerinde sanki bir Ta harfi varmış gibi bir giriş yapıyoruz. Burayı da tam bir idgam yapıyoruz. Tam idgam oluyor burası. Ve galet taife şeklinde uygulanıyor. İkinci bölüm, ikinci grup harfe geçtiğimiz zaman, baktığımız zaman burada da Va, Zel ve S harflerimiz var. Bu üç harfimiz de biliyorsunuz ki peltek harflerimiz. Buralarda da idgam yapılır. İki tane örneğimiz mevcut. İz zalemu örneği. Baktığımız zaman buradaki zel harfi, sakin zel harfi za harfine gelmiş. İkisini birleştiriyoruz ve zel harfinin yerinde sanki bir za harfi varmış gibi kalın bir giriş yapıyoruz. İz zalemu, İz zalemu şeklinde okuyoruz. Yelhez zâlike'de de sanki bu S harfinin yerinde bir zel harfi varmış gibi okuyoruz. Yelhez zâlike, yelhez zâlike şeklinde idgam yapıyoruz. Diğer grup harfimize geçtiğimiz zaman B ve Mim harfleri, dudak harfleri. Bunun da Kur'an-ı Kerim'de bir tane örneği var. O da Ya büneyyerkeb ma'ana. Buradaki B harfini biz mime dönüştürüyoruz ve ikisini birbirine birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz zaman da burada şeddeli bir mim ortaya çıkıyor. Burayı da bir harften fazla, iki harften az olmak üzere tutarak okuyoruz. Ya büneyyerkem Ma'ana şeklinde okuyoruz. Bu tarz idgamlarda iki türlü idgam ortaya çıkıyor. Ya idgamı tam oluyor ya idgamı nakıs oluyor. İdgamı tamlara örneğimiz buralarda mevcut. Abettüm, eskalet da'vallâhe ve gâlet taifetün, İzzalemu, yelhezzâlike, ya büneyyerkem ma'ane. Hepsi tam idgam. Mâ ferrattu, besatte gibi örneklerde nakıs idgam olur değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.